Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Ya Allah!
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Şükürler olsun. Sonbaharda bahar çiçekleri gibi bugün güzel bir günde kardeşlerimizin düğün merasimleri gibi hafızlık merasimlerinde bir aradayız. Bugün söz günü değil, bugün dua günüdür. Bugün hamd günüdür, şükür günüdür. Bu kardeşlerimiz bugün burada taçlarıyla, sarıklarıyla, cübbeleriyle burada ama bu günler günler, haftalar, aylar süren fedakarlığın final günüdür. Onlar uykularından fedakarlık ettiler. Gezmelerinden fedakarlık ettiler. Eğlencelerinden, tabletten, telefondan, televizyondan, maçtan, eş dost ziyaretinden, arkadaş sohbetlerinden fedakarlık ettiler. Uykusuz geceler geçirdiler. Ve bugün şükrolsun 600'ü hocalarıyla, aileleriyle beraber karşımızda cübbeleri ve taçlarıyla buradalar. Onlara teşekkür etmemiz, onları alkışlamamız ve Rabbimize hamd etmemiz gereken gündür. Daha evvel sıkıntılı zamanlarda, sıkıntılı yerlerde ve mekanlarda, gizli köşelerde hafızlık icazet merasimleri veya Kur'an eğitimleri yapılırken, bugün şehrimizin spor salonunda marşlarla ve binlerce katılımla 600 kardeşimizin icazet merasimini gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz sene 653'tü. Ondan önceki sene 571'di ve bu yedincisi. İnşallah Müftü Efendi Rakam paylaşmadı ama ben söyleyeyim. 2000'in üzerinde arkadaşımız, kardeşimiz, evladımız da hafızlığını yapmaya devam ediyor. Kur'an kurslarımızda 6000'in üzerinde öğrencimiz çeşitli yaş gruplarında Kur'an eğitimi görmeye devam ediyor. Yani bu topraklar, Rize'miz bereketiyle bu eğitimi, bu hizmeti devam ettirecek inşallah. Şükredelim, hamd edelim. Bugün Ayasofya'mızda hafızlarımız var. Şam Ulu Camii'nde hafızlarımız Kur'an okuyor. Ve dua edelim inşallah özgür Filistin'de, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da, Gazze'de, Mekke'de ve Medine'de de bu kardeşlerimiz inşallah Kur'an okusunlar. Milletimize Cenab-ı Allah oralarda yeniden Kur'an okumayı nasip etsin diye dua edelim.
Kur'an'ı ezberlemek büyük bir şereftir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Eşraf-ı ümmeti hameletul Kur'an" buyurur. Ümmetimin şereflileri hamele-i Kur'an'dır. Hamele-i Kur'an kimdir? Kur'an'ı taşıyanlar, Kur'an'la meşgul olanlar, Kur'an'la hemhal olanlar demektir. Hamele-i Kur'an'ın birinci basamağı elbette ki hafızlardır. İşte bugün Rize'mizin çok güzel bir şeref tablosuyla karşı karşıyayız. Rize'mizin evlatlarının bugün güzel bir cemiyetini icra ediyoruz. Allah mübarek eylesin. Bu yavrularımızı Rabbim Kur'an'ı ezberlemeye muvaffak kıldığı gibi manasını anlamaya, ahkamıyla amil olmaya, ahlakıyla mütehallik olmaya da muvaffak eylesin inşallah.
İnşallah Kur'an'ın anlamına vakıf olan, onu algılayabilen, onu hayatında tatbik edebilen insanlar zümresine size nasip etsin, bize de ışık olasınız diyor.
Bu şehir tarihinin her döneminde Kur'an'a ve ilme hizmetle anılmış, alimlerin, hafızların ve gönül insanlarının diyarı olmuştur. Bugün burada görmüş olduğumuz bu muhteşem manzara, bu bereketli geleneğin devam ettiğinin en açık göstergesidir.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
قل هو الله أحد، الله الصمد.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala Resulil Mustafa'l emin Seyyidina ve Habibina ve şefii zunubina Muhammedin Nebiyyil Ummi.
Sayın Valimize teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Yalçın takdiminden sonra veda edeceğiz. Ağırlamak istiyoruz. Bir hatıra fotoğrafı çektireceğiz. Kendi Başkanımız Sayın Yılmaz Katmer Beyefendi de Muhterem Reisül Kurra'ya, hocamıza, Gürcistan Tiflis Din Hizmetleri Müşaviri Sayın Mahmut Göl hocamızı.